Maç kazanabilmek için hakem satın alan, futbol federasyonlarından isimlere para yediren ve bahis şirketleriyle ortaklık yaptığı halde her defasında aklanan bir kulüp düşünün. Tüm bu suçlardan aklanabilmeyi ise ülkenin en zenginlerinden biri olan kulüp başkanlarına borçlular. Üstüne üstlük tüm bu suçlamalara rağmen hala ülkesinin en çok şampiyon olan takımı ve Avrupa'nın en büyük kupalarından birine de sahip. Aklınıza Yunanistan Süper Ligi'nden Olympiakos geldiyse doğru takımı düşündünüz demektir. Geçtiğimiz sezon sürpriz bir şekilde Konferans Ligi'ni kazanan Yunanistan ekibi kendi liginin en çok şampiyon olan takımı konumunda. kırk yedi defa bu başarıyı elde eden Olympiakos'un iki bin on iki bin on yedi yılları arasında üst üste kazandığı yedi şampiyonluk ise fazlasıyla şaibeli. Kulübün sahibi ve aynı zamanda başkanı olan Yunan iş adamı Evangelos Marinakis, iki bin on yılından iki bin yirmi üç yılına kadar Yunanistan Süper Ligi'nin de başkanlığını yürütüyordu. Başkanlığı süresince üç kez şike davasından yargılanırken defalarca federasyon yetkililerine ve hakemlere rüşvet verdiği iddia edilen Marinakis bu görevi yapmaya devam ediyordu. iki bin on yedi yılında Premier Lig'den Nottingham Forest'ı satın alan Yunan iş adamı, şike davaları ve uyuşturucu kaçakçılığı suçlamalarıyla İngiltere'de de gündem olmuştu.